Evet, devam ediyor programımız.
Devam ediyoruz.
Arada şey diyorduk, bu ilginç kitapları Sayın Başkan nasıl buluyorsunuz?
Bizim arkadaş çevremiz var. Herkes birbirine kitapları paylaşır. Benim kitap sevdiğimi bilen insanlar da bana getirir. Mesela bunu biraz önce arz ettim. Sevgili hocamız Mehmet Şahin Bey getirmişti. Dün size arz ettiğim kitabı da Ali Peker Bey, mesela onu da tanıyorsunuz televizyonlardan.
Doğru.
O getirmişti. Bu tip cins kitapları, bulunmayan kitapların bir de ben hastasıyım. Çok eski kitapların da hatta bendeki kitaplar şey olması lazım. Bir de imzalı olması lazım. Onun da hastasıyım. Oradan sonra şimdi bizim Uğur Hoca ile benim kitaplığı yerleştiriyorduk bir gün. Uğur Hoca açıyor bakıyor, edebiyat mezunu olduğu için ya hocam, başkan sen demircilik hocası değil misin? Ya bu kitap sende ne arıyor şimdi? Talimül Müteallim, Osmanlıcadan çevrilmiş bir kitap. Eğitim öğretim demek İmam-ı Azam'ın ve onun gibi büyük zatların eğitim öğretimle alakalı makaleleri var, bilgileri var. Onu ben üniversiteden mezun olurken eğitim fakültesi ya, son sınıfta okumuşum. Hem de Gençlik Parkı'nda oradan not almışım böyle. Ankara'da. Şimdi eğitim öğretimle ilgili öyle güzel, öyle can alıcı şeyler var ki. Hocam da şaşırıyor. Bakıyor imzalı da filan neyse. En sonunda bir tane kitap çıktı. Hep bu muhabbet oluyor. İncil. Bunu kim imzalamıştır deyince bizim hanım oradan atıldı. Onu da Hazreti İsa imzalamıştı. <laughs>
Çok güzel ama bence süper.
Böyle bir muhabbet. <laughs> Tamam mı? Böyle bir...
Güzel bir espri olur.
Yani koleksiyona dönmüş sizin kitaplık yani.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Tam bir koleksiyon özelliği var.
Geçen gün, şimdi Cumhurbaşkanı oldu. Başarılar diliyoruz. Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Bey geldi.
Ersin Tatar Bey.
Ona Erciyes'te bir program yapılıyor. Programda otururken Rauf Denktaş'ın, rahmetli Rauf Denktaş'ın bana imzaladığı kitapları götürdüm. İmzalar mısınız dedim. Bir baktı Rauf Denktaş'ın imzası. Onun kendi anıları. Bu kitaba dedi imza atmak bana onur verir dedi. Yani Rauf Bey'le aynı kitaba imza atmak çok mutlu oldu. İşte bunlar birer güzellik ya, hatıra.
Harika. Bir de siz altını hep çiziyorsunuz değil mi okurken?
Ya okurken çiziyorum. Geçen gün Nurullah Genç çizme dedi ama bu benim kitabım olmaktan çıkıyor, defterim oluyor aynı zamanda.
Oo.
Çizmeden de yapamam ben. Yani çiziyorum artık. O diyor ki ben çizmem. Ben önemli yerleri başka bir deftere not alırım.
Bu daha güzel bir meziyet ama o kadar zamanım yok benim.
Ama çizmek de güzel. Sizin o hediye ettiğiniz kitaba baktığımda çizdiğiniz yerleri okudum.
Tabii.
Çok büyük zaman kazandım. En önemli yerleri çizilmiş.
Tabii tabii öyle. Evet.
Bir çırpıda en iddialı yerler okunuyor. Evet.
Bir de kurşun kalemle çiziyorsunuz herhalde.
Kurşun ne bulursam onunla çizerim ama asıl şeyim kuru kalem var ya.
Evet.
Kurşun kalem yani deyince kara kalem anlaşılıyor, öyle değil. Kuru kalem kırmızı olsun, yeşil olsun, ben bir de şeyin üstünü çiziyorum, altını değil. Yazının üstünü çiziyorum.
Bu son derece önemli.
Evet. Tamam.
Diğer konulara da geçelim. Bu kitabın konusunu bayağı konuştuk. Şimdi sabah siz belediye gelirken çok kapıda güzel bir misafir vardı.
<laughs> Evet.
Bayağı da güzeldi yani, böyle ufak böyle.
Gelmiş bizden önce dükkana.
Siz hayvanları çok seviyorsunuz.
Hayvanları çok severim. Kediyi, köpeği, atı hatta binerim. Çok severim. 2-3 tane köpeğim var. Bir tanesi evde, iki tanesi barınakta. Kediler zaten bahçede hiç eksik olmaz. Büyükşehir Belediyesi'ndeyken Molu'daki köpek barınma evinde çok emeğim var. Kedi evini yapmıştık. Yine orada da çok emeğim var. Kediler, köpekler iyidir ya. Onlar.
Şimdi hayvanseverler sizi çok seviyor.
Sağ olsunlar.
Mesela Pati Park var. Geçen o parkın yolunu yaptınız.
Evet.
Eski otomobil lastiklerinde kedilere yuva yaptınız. Yani o bayağı bir orada şey yapıyorsunuz.
Öyle. Nilgün Hanım sağ olsun, KAYHADER, Kayseri Hayvanlar Sevenler Derneği, Hayvan Sevenler Derneği Başkanı. Şöyle bir hatıramız oldu madem vaktimiz var. Şimdi ben 100 artan projeler diye seçime girerken vaatle girmiştim. Siz de yayınladınız o günlerde, sağ olun. Bunlardan birisi köpek barınma evi. Ama doğal olacak. Köpek, daha doğrusu hayvan koruma kanununda hep doğallığa vurgu yapılır. Doğal olacak, doğal olacak. Bizim de doğal olsun diye bir vaadimiz oldu ve bir de baktık ki bize ait içinde 3 hatta 4 tane mağara olan 3000 metrekare kadar bir alanımız var. Bimis ocaklarını çıkarmışlar, bimisleri mağara yapmışlar. Bir ara koyun filan beslemişler. Orayı hemen çeviriverdik, doğal bir şey. İçine de kafesler yaptık birbirlerine zarar vermesin diye. Yaralılar, yavrular, yaşlılar, bu bütün köpekleri affedersiniz ayırmamız lazım. Yaptık ettik fakat ben Hayvan Sevenler Derneği mensuplarından böyle yılıyorum. Büyükşehir'de belediyesindeyken Adana'dan gelen bir grup bizi taciz ettiler. Niyetlerinin de farklı olduğunu anlamıştık daha sonra. Bizden affedersiniz başka şeyler beklemişler. Onları da yapmayınca bizi töhmet altında bıraktılar. Burada hayvanlar ölüyor, kalıyor filan. Neyse oradan biliyorum.
Nilgün Hanım'ın eşi Mehmet Bey gazeteci, o da biliyorsunuz. Bir şey yapıyormuşsunuz başkanım. Evet, ben de sizi davet edeceğim dedim. Bitti, davet ettim. Geldiler, dua ediyorum şimdi. Aynı o minibüse bindik, gidiyoruz. Ya Rabbi sen bilirsin, bunlar inşallah beğenirler. Uygun bir şey. Birden giderken gittik. Oraya görünce orayı Nilgün Hanım başladı ağlamaya. Gözleri yaşardı. Ne oldu dedi, bir şey mi oldu, kötü bir şey mi gördü? Yok dedi. İlk defa hayvanseverlerin istemeden elde ettiği bir barınağa geldik dedi. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi dedi. Sağ olsun. Aa, şimdi gidip gelip kontrol de ediyor. Bizim de orada çok güzel iki personelimiz var. Hayvanları çok seven. Onun yanında bir de bizim projemiz hayvan mezarlığı onun yanında olacak. Bir de yavru hayvanlar için ayrı bir yer şimdi yaptı. Bizimkiler çok seviyor ya, gitgide büyütüyorlar alanı. Bu arada Nilgün Hanım bir iki sponsor bularaktan eski lastikleri, otomobil lastiklerinin üstünü kapatıp yandan bir pencere açarak testereyle onu parklara koymak suretiyle kedilere barınak olsun diye bir lastik firması, otomobil firması, bir de boya firmasını yanına almış. Boyayla çocuklar da boyuyorlar onu şekilli. Ondan sonra onlar parklara konacak ve en azından kediler onların içinde barınmış olacak. Öyle de bir güzellik oldu. Evet efendim.
Bayağı da dikkat çekti yani bu. Tabii şimdi çok hassas dokunuşlar yapıyorsunuz. Mesela geçen de bunu söylediniz. Bu engelli araçların bakım ve onarımı inanılmaz derecede dikkat çekiyor ve siz Talas için yaptınız ama tüm Kayseri'den arıyorlar galiba.
Doğru. Kayseri'nin tamamına hizmet ediyoruz. 60 kilometre <laughs> uzaklığa kadar gideceğiz dedik, gidiyoruz. Tabii bunlar küçük dokunuşlar ama çok önemli dokunuşlar. Doğrusu kimseyi Cenab-ı Allah o şekilde sınamasın. Yatalak bir adam ya da kötürüm bir adam tekerlekli arabayla, akülü arabasıyla şehirde gidiyor geliyor. Bizim normal otomobillerimiz bozulmuyor mu? Küt bozuldu, kaldı orada. Ne olacak? Şuradan ineyim de belediye otobüsüne bineyim diyecek hali yok. O halde telefon, elinde telefon bizi arıyor. Eğer bizim teknisyenlerimiz bir minibüsle gidiyor. Rampalı bir minibüsümüz var. Eğer o orada tamir edilecek bir onarım mümkün olan bir durumsa hemen orada yapıyorlar. Yoksa o adamcağızı alıp önce evine bırakıyorlar. Sonra da bozulan tekerlekli sandalyesini, akülü araç diyorlar onlar. Akülü aracını atölyeye getiriyorlar. Atölyede yapıldıktan sonra yine sahibine teslim ediliyor. Bu arada öyle ufak tefek bakımlardan filan para da almıyoruz.
Çok büyük parça değişikliğinde filan kendisi onu temin ediyor. Ama çok güzel bir hizmet oldu. Dediğim gibi bu 153'tü birkaç gün önce. 153 tane araç çok iyi derecede, yani o bir vidasını sıkayım, lastiğini yapıştırayım, öyle değil. Çok ileri derecedeki bir söküp takma, motor indirme gibi tarif edilebilecek bir bakımı 153 araçta engelli aracında gerçekleştirmişiz. Çok güzel oldu bizim için de. Dua vesilesi.
Dua vesilesi. Evet. Yine aynı bölgede Ömer abi şey var. Hayır Çarşısı var mesela.
Evet.
O aynı anda açılmıştı. O da nasıl tuttu mu hedef efendim?
Çok enteresan bir şekilde çok da mazbut gitti, gidiyor. Hayır Çarşısı'nı şöyle yaptık. Sağ olsun hayırseverlerimizden Kemal Topsakal'ın çamaşır yıkama filan şeyi var, fabrikası var. Ona dedik ki ya bizim buraya gelen ikinci el malzemeleri, kıyafetleri sen yıkar mısın? Tabii dedi, yıkarım, paklarım, ütülerim. Naylonun içerisinde, jiletin içerisinde size teslim ederim. Biz de plaket yaptık.